Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Evimizdeyiz. Ne yapacağız?
Aynen. Evdeyiz. Sosyal medyada gezen bazı videoları deneyeceğiz.
Hayat hilesi.
TikTok hileleri, Reels hileleri diyen de oluyor.
Evet.
Bazı videoları önümüze gelen farklı olacağına inandıklarımız var, olmayacağına inandıklarımız var.
Aynen.
O videoları deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce iki saniye videoyu durdurup bir abone olup bir like atarsanız <laughs> aynen, daha sonra videoya geçelim.
Çok seviniriz. Aynen. Hadi ilk videomuzu izleyelim şimdi.
Şimdi ilk videomuzu izliyoruz. İlk videomuzda haşlanmış bir yumurtayı mikrodalgada ısıttığımız zaman patlıyormuş. Bunu deneyelim.
Hmm, biz yumurtamızı önceden haşladık, hazır olsun. Çok merak ettim, öyle patlayacak mı ya?
Hadi deneyelim.
Evet, şimdi yumurtamızı haşladım, koydum. Kase lazım bunun için, değil mi? Buradaki herhalde olmuyormuş.
Evet, kaseyi kapatmadan e, olmuyormuş sanırım.
Tamam, bunu aldım. Sonra otuz saniye. Sıcak. Evet, şimdi aldık. Patlayacak mı diye merak ediyorum. O yüzden şu tezgahın içine koyalım.
Bence patlamayacak.
Ay, elim acıdı.
Oha!
<laughs> Şuna bakar mısın elime?
Nasıl patladı ya?
Bak, üstüme bak.
Yuh!
Saçlarım, ben bir kıyafet değişikliğine gideyim.
Oha! Ben şok oldum ha.
Bir de patlamayacak demiştin.
Vallahi beklemiyordum. Bu kadar beklemiyorum. Sen bir de diyordun ki masada yapalım.
Vallahi elim acıdı. Ve çok güzel koktu ama, biliyor musun?
Patlamış mısır gibi kokmadı mı?
Evet, patlamış mısır gibi koktu.
Evet, ilk deney olumlu çıktı. Ben beklemiyordum şahsen bu kadar patlamasını.
Evet. Ben bekliyordum, patlayacak demiştim sana.
Şaşırdım. Yani bomba gibi resmen patladı yani.
Bu arada üstümü değiştirdim şimdi, yanlış anlaşılmasın. İlk çünkü açılışta farklı bir şey vardı. Yumurtadan dolayı yumurta her yerime geldi, o yüzden.
Şimdi ikinci videoya geçiyoruz. Ben bunun da olacağını düşünmüyorum. Blover diye bir uygulama var. iOS'ta altmış lira ücretli görünüyor. Ama Play Store'da ücretsiz olan bir versiyonunu buldum ben. Bir tane mum. Adam uygulamayı açıyor. Açtıktan sonra mum o uygulamayla sönüyor güya.
Ha, mum onunla sönüyor.
Bunun için gerekli olan malzemeler.
Mum. Bir tane de çakmağımız var şimdi.
Aynen. Şimdi uygulama şöyle. Bu sesin tonunu yükseltebiliyorsunuz.
Aa, hava veriyor gerçekten, çok az bir şey.
Nereden veriyor? Şuradan veriyor gibi. Bizim mum daha da <laughs> canlandı gibi.
Oynatma öyle.
Yani şuradan yok. Sadece ses geliyor bence. Bir şeyler mi yapacağız? Ha, hiç oynama yok.
Başta hava gelir gibi olmuştu. Şimdi gelmedi. Bu olmadı.
Başaramadı.
Aynen.
Ya bence de çok saçma bu zaman hava. Yani üflerim, söndürürüm. Olsa bile niye bununla uğraşayım ki yani?
Ama yani olabilirdi.
<laughs> Şimdi üçüncü videoya geçiyoruz. Üçüncü videoda bir tane balon. Balonun üstüne marker kalemle, siyah marker kalemle boyama yapıyor.
Çiziyor, evet.
Aynen. Daha sonrasında flash patlattığın zaman patlıyormuş.
Patlıyor balonlar.
Ay patlayacak diye çok korkuyorum ben şimdiden.
Ben bilerek biraz daha fazla ki daha ince olsun katmanım. Varsa öyle bir ihtimal. Kolumda şuradan geçirmeyin. Şimdi flaşımız burada.
Ben biraz geriye çekeyim.
<laughs> Tam ben
Korkuyorum, patlayacak gibi hissediyorum ben. Şu tarafa doğru yap.
tam flash burada. Flash'ı ayarlıyorum şöyle.
Kameraya doğru yap.
Patlamadı. <laughs> Patlamadı.
Bir daha dene.
Bir daha deniyorum. Bak iyice.
Çok az küçük yer olduğu için oldu.
Hayır canım, ne alakası var? Daha ne olsun? Flash zaten şu kadar telefondaki. İyice bastırıyorum hatta. <laughs> Yine patlamadı.
Olmadı.
<laughs> Demek ki olmuyor. Baksana daha ne yapayım?
Bu geçersiz.
Başarısız. Aha. Allah! Hayır diyecektim ki kaktüse değdi patladı.
Oraya patladı.
Ben de diyecektim şunu patlatalım diyecektim.
Patladı.
Neyse. Yine geçiyoruz. Bu da başarısız. Bu biraz daha seninle alakalı. Senin hoşuna giden bir şey.
Hmm. Aa evet.
Şimdi burada dört tane Oreo'yu bardakta karıştırıyor. İçine süt atıyor. Daha sonra karıştırıp mikrodalga verdiğinde ıslak kek oluyormuş.
Oo, bayağı güzel.
Deneyelim. Malzemelerimiz hazır. Önce dört tane Oreo'yu atalım.
Burada tam dört tane var herhalde zaten. Bakalım böyle. Sütü az koy.
Tamam.
Sonra bunu karıştırıyoruz. Hiç böyle denememiştim ben. Sütle bir şeyleri sütle içmeyebilen değilim. Sen öylesin.
Ben bayılırım. Ben sütle bütün çikolatalı, işte kakaolu şeyleri yerim yani.
Sen öylesin. Sen öylesin. Ben hiç değilim.
Hatta sütle baklava falan da çok güzel oluyor. Böyle şerbetli tatlılar da sütle güzel oluyor.
Ha, o oluyor ama.
Süt biraz fazla olmuş sanki. <laughs> Evet, biraz.
Hayır olmamış. Şimdi ıslak kek ya, ıslak olacak zaten. Evet şimdi ezdik. Bir dakika mikrodalgaya koyacağız.
Bir dakika mikrodalga. Çok iyi duruyor ya.
Evet.
Islak kek gibi. Bir, bir, bir on saniye daha olursa daha da kurumuş gibi sanki.
<laughs>
Veya sütünü az koysak. Oo. Yani başarılı. Ya tabii ıslak kek gibi güzel diyemem ama rastgele yaptık sonuçta.
Aynen.
Yani bayatlamış bir Oreo'nuz varsa <laughs> az bir sütle bu da başarılı. Şimdi bir sonraki deneye geçiyoruz. Bu deneyde
Burada yine yumurta var ama yumurtayı bu sefer farklı bir şekilde yapıyorlar. Mor lahana var.
mor lahana, şey, be, yumurtanın beyazıyla mor lahanayı karıştırıyor.
Yumurta akı. Evet, limon sıkıyor.
Suyunu, limon ekliyor. Biri mor, biri mavi oluyor.
Ay çok güzel gözüküyor.
Aynen. Pişirince de o şekilde görünüyor. Şimdi malzemeleri Hazırladık biraz.
Evet. Lahanalarımızın suyunu sıktık.
Aynen.
Blender'dan geçirdik bunları.
Çok zor. <laughs> Bayağı zorlandık bunu yaparken. İkiye böldük.
Evet.
Birine limon sıkacağım ben şimdi. Diğeri zaten normal olacak. Buna sıkınca bunun rengi açılacak. O yüzden
Yumurta akı bu arada bu.
tadı iğrenç olacak bence. Tam rengi benzeyebilir ama
Gayet de güzel. Bizimki pembe oldu. Orada sanki biraz da mavi oluyor gibi ama.
orada şey biraz daha limon sıkmış olabilir şuna.
Bunu döküyorum.
Tamam.
Şimdi hazır mısın? İnşallah şeklini güzel yapabiliriz.
Evet. İkisini aynı anda. Aynı anda. Ee, su gibi oldu.
Bekle. Hemen şimdi yumurtamızı dökelim.
Bir... Dur dur dur. Birbirine karışmıyor mu şimdi? Birini bir tarafa koy, birini bir tarafa. Aynen. Abi çok sıvı oldu sanki. Bence bu da olmayacak ha. Sen çok sıvı oldu.
Bakalım belki olunca iyi olacak ya. Barbie yumurtası gibi bir şey oldu. <laughs>
Aynen. Şey yani renkler hep birbirine girdi ki videoda böyle değildi.
Aynen, anlamadım ben de.
Tavayı mı geniş tutmamız lazımdı? Mor kayboldu. <laughs> Tamamen pembe oldu.
Kokusu bir kere hiç güzel gelmiyor.
Aynen ya. Aşırı kötü.
Pişmiş gibi herhalde bu ya.
E videoda ne güzel hiç yarısı şey yarısı şeydi. Bu birbirine girdi.
Aynen.
Bak şurada azıcık mavi mor var.
Şurada bir morluğu var. Yok ya, bunu yemeyelim.
<laughs> Çok kötü.
Şurada bir mavilik var. Bu olmadı ya. Biz yapamadık. Belki tavuğumuz küçük olduğu için.
Şimdi yumurtayı çok yeme taraftarı değiliz.
Aynen, ben yemek istemiyorum çünkü yani görüntüsü çok kötü oldu.
<laughs> Zehirlenmek istemiyoruz çünkü hem görüntüsü kötü hem ben tadının iyi olacağını zannetmiyorum bu kokunun yanında.
Ben de zannetmiyorum. Kokusu da kötü bu arada.
O yüzden denemeyeceğiz. <laughs> Ama videodaki gibi de tam olmadı yani.
<laughs>
Belki tava büyük olsa olabilirdi ama. Şimdi sıradaki deneye geçiyoruz. Sıradaki deney bence yine başarısız olacak bir şey. Çünkü çok mantıklı gelmedi.
Ben umudumu kestim zaten yumurtadan sonra.
Burada
Yumurta ve mumda çok şeydim yani, ümitliydim.
şimdi kibritin ucundaki o yanan yeri kesiyor. Daha sonra kilidin içine koyuyor. Daha sonra kibriti yaktığında kilit açılıyormuş. Ben zannetmiyorum.
İlginç.
Şimdi kilidimizi getirdik. Şöyle gösteriyorum. Çalışan bir kilit. Normalde açılıyor. Tekrardan kapattım. Tekrardan açtım. Çıkardım. Kilitleyip çıkardım. Onu buraya koydum.
Şimdi buradan alıyoruz kibritten.
Şimdi videoda şunu söylüyor. Şu ucundaki barut kısımlarını ayıkla.
Onları küçültüyor musun şimdi?
Aynen.
Şöyle toz haline getirdiğimiz şeyi.
Kaç tane çöpten? dört, altı, dokuz tane çöpten.
Yani kilit daha büyük olsaydı daha çok ol- olması gerekebilirdi belki ama bu muhtemelen yetecek. Şöyle yavaş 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 içine yedire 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 yedire.
Heyecanlı. Açılacak mı? Açılırsa müthiş bir şey.
Yok canım, ben hiç açılacağını zannetmiyorum. İyi, herkes o zaman kilidin içine koysun koysun barutu patlatsın. Boş o zaman dükkanlar kilit koyuyor. <laughs> Ekliyorum. İçine iyice bastırıyorum. Ulan patlıyormuş bir de.
<laughs>
Şöyle. Aynen videodaki gibi yaptım şu an. Bu şekilde duruyor. Oldu. E Tüh. Bu muydu yani?
Dur olacak. Belki oldu.
Yok ya. Anama. Of, yandım yandım.
Ya var ya.
<laughs> Lütfen evde denemeyin. <laughs> Deney başarısız. Yani açılmaması normal yani.
Aynen olmadı.
Ya adamlar boşa mı kilit sistemi geliştiriyor?
Yani bir de o kadar uğraştık. Ama açılıyormuş gibi yapıyorlar bu izlediğimiz videolarda. Niye böyle oluyor ya?
Aynen, videoda tık diye düşüyor ama ya bunu muhtemelen ne yapıyor biliyor musun? Anlık durduruyor videoyu.
Kilidimiz de bozuldu.
Bir deneyelim ondan. Anlık videoyu durduruyor adam. Açıyor. Tamam mı? Tekrar aynı yerine koyuyor. Sonra videoyu üst üste geçiriyor.
Evet, yine başarısız bir deneydi.
Yeni bir deneye geçiyoruz. Bunda da bir patates var.
Tamam.
Patatesi pipetle normal bastığında kırılıyor normal. Doğal olarak herkesin beklediği. Ama pipetin bir ucunu kapattığında bastığı zaman deliyormuş patates.
Hmm, merak ettim. Hadi deneyelim bunu.
Hadi deneyelim. Sen açık halde mi denemek istersin, kapalı mı?
Kapalı.
Kapalı. O zaman ben açık deniyorum. Muhtemelen kırılacak ama. Aa, açıkta da geçti.
Ha, şimdi ben kendime bakayım, kapalı.
Oha, çıkmıyor.
Kapalı da nasıl? Böyle tutuyoruz.
Ha, kapalı bir ağacından kapatıyor. Vay, açık kapalı olması bir şey değiştirmiyormuş.
Şimdi dur bakayım o zaman ben şimdi sen erkek gücü olarak ben bir onu çek oradan.
Ha şey mi? Deneyeceğim.
Açık, evet. Yo, oluyor.
Yani açık ikisinde de oluyormuş zaten. Hiçbir farkı yok.
Ve şurası semsert.
Aynen.
Baksana patatesin suyu. <laughs>
Hatta açık daha iyi giriyor sanki. Değil mi?
Aynen. İçine patatesin tanelerini aldık biraz.
Aynen açıkta.
Patatesimiz de şöyle delik delik oldu.
Da çok şey yokmuş ya. Ben şeyde bekle ben hiç girmez diye bekliyordum açıkçası.
Evet, ben de hiç tahmin etmedim gireceğini.
Direkt yamulur falan diyordum ama ilginç.
Sonlara yaklaşıyoruz artık.
Sonlara geliyoruz.
Evet.
Güzel deney bence bu.
Bunu izledim, şimdi bundan umutluyum biraz.
Sıradaki deneyimiz mısır patlağıyla alakalı. Şimdi alüminyum folyonun içine mısır döküyor.
Tamam.
Tereyağı, yağ, biraz toz şeker, üstünü kapatıyor ve patlatıyor.
Ayçiçek yağı, bir de hmm, tamam.
Hadi deneyelim.
Malzemelerimiz geldi. Şeker, sıvı yağ, mısır ve tereyağı.
Tereyağı.
Alüminyum folyomuzu aldık. Tabağımızı biraz çukur tercih ettik.
Daha iyi patlasın içinde diye.
Şöyle yapıyoruz değil mi?
Aynen.
Şimdi ilk önce ne yapıyorduk?
Şey at, mısır at.
Bu biraz fazla sanki ama.
Hepsini atmayabilirsin. Biraz, tamam.
Sonra biraz yağımızı atalım ki o biraz şeyle olsun.
Aynen. Gezdirerek.
Bu da fazla sanki.
Muhtemelen. Bunu da göz kararı atabilirsin.
Yeter bence. Tereyağını atalım.
Aynen. Böyle parmağımla. <laughs> Tamam. Şimdi
Tamam, biraz daha atalım.
böyle şöyle şuralardan da kapatalım. Hadi bakalım. Bence oldu.
Bence de olacak. Şimdi tavaya koyuyoruz bunu.
Normal mısır patlatır gibi bekleyeceğiz.
Oluyor gibi sanki.
Yani yağın çıtırtısı gelmeye başladı ama.
Çok merak ediyorum. Güzel kokuyordu.
Oo. Şöyle. Sıcak.
Hatta daha önce bile alabilirmişiz biraz. Bak yanmış.
Oh oh oh. Aynen. Yani sanki biraz malzemeyi mi az tutmuşuz?
Az, aynen. Böyle çünkü cidden tuz yok, tuzlu değil. Şekeri de çok az olmuş.
Evet. Ama, ama şekerli yerler çok iyi ya.
Bakayım.
Böyle renk rengi olan yerler şekerli.
Aa.
Şekeri biraz bol atsaymışız.
Bu şey gibi abi.
Hmm, ballı.
Sen yiyordun ya.
Aynen.
Güzel bence yine.
Yani.
Şöyle bir ortamda düşün. Kapağın yok. Tencere kapağın yok. Tenceren yok. Hemen alüminyum folyoyu sarıp.
Tencere, tencerede yapsak nasıl olur acaba?
Bence olur. Yapılıyor çünkü.
Tencereye malzemeleri atıp şekerle.
Normalde mısır patlatırken tereyağı koymuyoruz. Sadece sıvı yağ ve tuz atıyoruz.
Başarılı.
Evet, videonun sonuna geldik. Olumlular oldu, olumsuzlar oldu. Ben özellikle kendi adıma söyleyeyim. Yumurtayı ben çok beğendim. İlk yaptığımızı. Patlaması beni çok şaşırttı.
Ben de mısırı beğendim. Beğenmediğimde yumurta çok kötü oldu.
Aa, o çok kötü oldu gerçekten.
Kokusu iğrençti yani.
Kokusu gerçekten kötü.
Onun dışında güzeldi yani.
Evet.
Farklı bir video oldu. Biz de ilk defa böyle bir video çektik.
Evet.
Şimdiye kadar hep dışarıda çektik. Ama bu sefer yani dışarısı <laughs> hava şartları çok uygun değildi.
Aynen. Böyle benim hoşuma gitti ama. Benim de hoşuma gitti böyle.
Aynen, ev ortamında güzel oldu.
Ve güzel oldu böyle.
Denememizi istediğiniz farklı videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında deneriz yani.
Deneyebiliriz biz onları.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Yorum yazmayı unutmayın.
Bugün kapanışı benden aldın herhalde.
<laughs>
<laughs> Bu arada bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Şu Instagram adreslerimizi alta koy. Çünkü Instagram adreslerimizden bizim özelimize yazılıyor. Ama bizim kendi ait Instagram adresimiz de var. Ata Ailesi.
Aynen.
Onu da yazalım oraya. Oradan bize atabilirsiniz istediğiniz videoları. Aynen.
Paylaşabilirsiniz yani.
Videonun sonuna geldik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.